Biraz önce çektiğim videonun işte aşağıya doğru indiğinizdeki manzarası. Şurası dediğim gibi e, belediyenin, yani manzara da bu. Tabii bir de şu aşağıdaki manzaraya bir bakın. Millet işte aşağı inip balık tutabiliyorlar burada. Hatta burada kalan bir tane dayı vardı bildiğim kadarıyla da öldü. Gördüğünüz gibi. Uğramayı unutmayın buraya. Burası gerçekten güzel bir yer. Sandalyelerinizi alın. İşte elinize cips, çekirdek, kola. Yani şu manzara eşliğinde. Burada gördüğünüz gibi şöyle oturacak yer var. Millet balık tutuyor yan tarafta. Ya da işte belediyenin dediğim gibi şurası. Şöyle bir manzara eşliğinde çayınızı, kahvenizi, neyinizi içeceksiniz.